Abi Şirin Aga, bir tane dev seni ararmış be. Yakaladı mı öttürecekmiş ya seni.
Dur bakayım be kız hanım, neredeymiş o tevekkel? Gelsin de göreyim bakayım. Kolaymış Şirin Aga'yı öttürmek be. Hey, yiyorsa gelsin be, buradayız biz.
Sen ne anlatıyorsun be Şirin Aga? Birazdan geliyor adam buraya. Kızanlar kaçın be. Şirin Aga gene çekmiş kafayı. Güven olmaz buna hey.
Hey. Sakin olun be, ben çözeceğim bu işi birazdan. Bekleyin. Oo. Bir planım var be kızanlar, durun be.
Çekmişsin gene rakıyı, konuşuyorsun be.
Şirin Aga hanginiz be?
Hoş geldin Bağdaş. Vallahi ben de tanımıyorum ki be. Ben de yeni geldim bu köye zaten.
Oo, bana öyle demediler be. Şirin Aga senmişsin galiba.
Hey, kim bu Şirin Aga be ya?
Sensin be.
Bir Allah belanızı vermesin sizin hey.
Kaçın.
Anlaşırız seninle Bağdaş. Sana bir rakı getireyim, bir de orkestra çaldırayım gör. Son 2, 3, 4. Buna sağlam bir şey yapayım da bayılsın pezevenk. Bir yudum içti mi bundan götten ateş atacak hey.
Nerede ulan benim içkim?
Hey bana bak, bağırıp durma ama.
Abi Şirin Aga, var mı bir sıkıntı be?
Yok be kız hanım, ne olacak ki?
Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.